Fuzuli'nin Beng ü Bade adlı mesnevi eserinin buradaki resmini görüyoruz. 16. yüzyılın başlarında yazılmış bir eser. 444 beyitlik bir mesnevi. Beng ü Bade esrar ve bade anlamına geliyor. Esrar ve badenin hikayesini veriyor. Tabi burada kişileştirme yapılmış. Benk, afyon kişi olarak, şarap da yine bir kişi olarak ele alınmış. Şimdi buradaki verilen minyatürleri yorumlamaya çalışacağız. 3 tane minyatür var. Bu ilk minyatür. Kısaca hikaye şöyle. Fuzuli bu eserinde şarapla afyonun karşılaştırmasını yapıyor ve şarabı afyona, esrara üstün tutuyor. Ayrıca şarapla Şah İsmail sembolize ediliyor. Esrarla da ikinci Beyazıt sembolize edilmektedir. İkinci Beyazıt esrara düşkündür. Şah İsmail de şarap ve içki içmektedir. Şarabı ve içkiyi üstün tutmaktadır. Hikayede Bade isimli yakışıklı bir genç ahbaplarıyla sohbet eder. Bu dostlarının adı Arak, Boza ve Nebiz'dir. Bunlar da içki çeşitleridir aslında. Mayalı ve anasonlu içki çeşitleridir. Arkadaşlarıdır. Ve bu arkadaşlarıyla sohbet ederken kendisini de över. Bu sırada orada bulunan Saki başka bir mecliste kendini öven birinden söz eder. O da Benk isimli kişidir. Bunun üzerine Bade Boza'yı Beng'e elçi olarak gönderir. Fakat Boza'nın mayası bozuk olduğu için Beng'in tarafına geçer. Beng de Berş, Afyon ve Macun adlı arkadaşlarıyla eğlenmektedir. Boza Bade'ye ihanet edince Bade Beng'in kendisine meydan okunması üzerine ona savaş ilan eder ve bir savaşmaya karar verir. Bu savaşın sonunda Beng esir düşer. Fakat bir fırsatını bulup kaçar. Sonra gizli gizli dolaşır. Yani sonuçta Bade'nin Beng'e üstünlüğü burada hikaye edilmektedir. Şimdi minyatüre bakarsak, minyatürde şu kısımda, şu üst kısımda Bade Meclisi yapılmaktadır. İki kişi, birisi elinde kapla şarabı kadehe doldurur ve Bade'ye bunu ikram ederler. Buradaki ikramını göstermektedir. Şarabın ikramını gösterilmektedir. Meclis burada toplanmıştır. Şu alt kısımda da ise şurada başta sepetin içerisinde haşhaş kapsülleri, afyon kapsülleri bulunmaktadır. Buna da bu benge ikram edilmek üzere getirildiği anlaşılıyor, gösteriyor, temsil ediyor. Bu da yine bir esrar kabı olmaktadır şuradaki. Şimdi ikinci minyatüre geçiyoruz. Bu minyatürde de Bu minyatürde de şu üst kısımda, şuradaki kısımda burası kiler gibi bir yer olmaktadır. Şarapların konulduğu sürahiler şurada tezgahta görülüyor. Burada büyük bir küp var. Şarap küpü. Yine sürahiye şarap doldurulmaktadır. Ve bunlar da servis yapmaktadırlar şarabı. Şuradakiler şarabı servis yapmaktadırlar. O dönemlerdeki başlıkların tipi hangi tarikata üye olduklarını göstermektedir. Şu kısımda yine burada küpten, orta boylu bir küpten huni vasıtasıyla ince ağızlı cam sürahiye şarap dökülmektedir. Ve bunlar sürahiler alınarak tepsilere konularak servis ediliyor mecliste, içki meclisinde. Bu resme geçtiğimizde, şuradaki resme geçtiğimizde burada da buraya işte servis yapılmakta. İçki meclisi buradadır. Şarap içilmektedir burada. Kadehler kaldırılmıştır. Birisi şuradaki sarhoştur. Şuradaki zat sarhoşu tutmaktadır yere düşmemesi için. Burada oynayan, def çalanlar, çalgı aleti bulunmaktadır. Ve burada da tepside işte şarap sürahilerini görüyoruz. Bunlar da badeyi temsil ediyor. Bade. Alttaki resime geçince, bu buradaki üçüncü resimde de muhtemelen Bade ile Beng'in yaptığı savaşta Beng'in esir düştüğü sonucunu çıkartabiliriz. Çünkü burada bir kişi getiriliyor, esir gibi tutulmuş, getiriliyor, teslim ediliyor. Beng burada bunu Beng olabilir ve teslim edildiğini gösteriyor olabilir. Bade'ye, şu da Bade'yi temsil ediyor. Üçüncü minyatüre bakalım.
Evet, bu da üçüncü minyatür. Burada da yine üst tarafta şu kısımda içki meclisini göstermektedir. Burada oturulmuş şu kişi çalgı çalmaktadır. Bunun elinde sürahi vardır, ağzında kadeh içmektedir şarabı. Bu da elinde kadeh tutmaktadır. İçki içmektedirler. Şurada meyveler bulunuyor. Şimdi arka tarafında da onun bir sofuyu göstermektedir. Elinde bir kağıt, sofu kağıdı okumaktadır. Şuradaki ortadaki şeye gelince, ortadaki resme gelince burada da esrar meclisini gösteriyor. Şuradaki kişi esrar çekmektedir. Bu da muhtemelen 2. Beyazıt'ı temsil ediyor. Yani Bengi temsil etmektedir. Şurada yine işte Osmanlı Sultanı bu buradaki meclisi anlatıyor. Bunun altındaki hemen şeye geçince, şu alt taraftaki resme de geçince burada da Afyon ve Esrar'ın verdiği kişilerdeki şuradaki düşkünlük hali, yıkılmışlık halini burada temsil ediyor. Yani şarabı afyona üstün tutuyor buradaki minyatürde de. Minyatürler bize resim olarak bu hikayeyi anlatmaktadır, göstermektedir.